Neredeydiniz siz ya? Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bu yıl ilk kurt maceramız yani canlı bir şekilde gerçekleşti. Ha, videoya çekebildim mi? Çekemedim ama gördüğüm bayağı büyük, yani garip kadar var. Yani boyu benim 300 metre falan 400 metre falan aramız vardı. O da yani Babi görmüş, Babi koşarken ben de hani tavşan çıktı sandım. Ama tavşan değilmiş, kurt. Çünkü yaşlı güdek de gitti, paşa da gitti, akbaş. Yani akbaş da onların peşinden gitti, yani köpeklere destek olacak. Yani sahibi çıkmayıp da çıkmazsa köpeklere uyum sağladığı sürece, hani kapımda olduğu sürece hani aynı köpeklerimden ayırmayacaksın. O da benim köpeğim olacak artık. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Paşa. Vay aslan vay. Benim kızıma baksana ya. Benim gezen de doktorum bu ya. Değil mi kızım? Gel gel. Arkadaşlar bu yıl ilk kurt macerası başladı. Değil mi kızım? Huy, Babi gördü arkadaşlar. Ben gördüğü istikamet ama büyük bayağı. Tek bir şey. Artık tek mi artık onu da bilmiyorum. Ama yani alfa kurt deneye kadar var büyük. Güdek bile gitti. Gel oğlum bakayım. Vay aslan güdeğim vay. Kulağı da duymaz. Gel. Gel paşam bakayım gel. Nurlu Dağ'ın her tarafında senin ayak izin var gel. <laughs> Yattı oraya. Maşallah var gene güdeğin ya. Vallahi var ya.
Bak şu otu var ya bak, bir kavrıyor kayboluyor. Şuna. Ulan paşa. Oradan oraya koşturma koyunun içine ya. Arkadaşlar görüyor musunuz armut ağacını? Yarısı kurumuş, yarısını kurt elemiş ama yine de bahar geldiği zaman bir yaşama sevinci var. Ağaç kurumuş bak. Şuraya bakın. Sade bir kabukta arkadaşlar bakın burada ne buldum? Burada bir tane şey var. Boduç. Biz buna boduç deriz. Ama su testisi diyerek geçer. Bizim buralarda boduç diyerek geçer. Burada dur bakayım ne zamandan kaldı bu. İçinde yapraklar gitmiş arkadaşlar içine. Dur bakalım bunu. Kaç yıldır burada bu. Buralar önceden bağken o zaman bırakmışlardı bunu kesin. Yoksa bura bunu kim getirecek şuna?
Bunu götüreyim iyice bir temizleyin. Bakalım bayım suyu nasıl? Soğutuyor mu soğutmuyor mu? Önceden bizi çocukken gönderirlerdi. İşte çabuk falan çeşmeden doldur gel. Boducun dışı kurumadan geleceksin diye. Yani su testisinin dışının ıslahı kurumadan geleceksin diye. O şekilde zaman tutardık. Saatimiz yoktu, dakikamız yoktu. Şimdiki çocuklara bir bardak su atıyor, ıngır cıngır diyorlar. Vay be. O çocukluğumdaki su doldurmaya gittiğim günler aklıma geldi şimdi. Yeah! Arkadaşlar her geçen gün biraz daha dikkatli olmamız lazım. Ortalık yeşeriyor. Ağaçlar yaprağını açıyor. Görüş mesafesi düşüyor. Ondan dolayı koyun da dağınık yayılma alışkın olduğu için dağıldığı zaman ister istemez kurda davet çıkarıyoruz. Babi koyunun önünde arkadaşlar. Garip daha şu aşağı tarafta, sol tarafta. Ha Paşa da orada. Paşa sabahları geliyor. Öğlen sonu gelmiyor koyuna. Bugün elimde bağlayarak getirdim. Bir de bağı bilmiyorum, köpek bilmiyorum. Hani biliyor da elinde gitmesini bilmiyor. Asılıyor, gelmeyeceksin diyor. Uzaktan davulun sesi kulağa hoş gelir derler ya. Uzaktan davulun sesi değil de koyunun çangının sesi kulağa hoş geliyor arkadaşlar. Yeni taktığım çanglar da gerçekten güzel.
Arkadaşlar var bugün bir şey var. Sabah gördüm, belki de bu tarafa geçti sonra biz geçtikten sonra. Bak, köpekler gidiyor, Babi'nin sesi var aşağıda. Benim gezen düdüklerim ya, benim altın kızım. Ama Paşa'da bayağı köpekler haf dediğinde hemen orayı buluyor yani, bayağı uyum sağlayacak galiba. Salma! Zaten öyle bir kurt murt domuz gibi herhangi bir şey bulsalar beraber o zaman daha iyi birbirlerine tutkun olur. Öyle birbirlerine karşı kin beslemezler. Çünkü bir yardımlaşma oldu mu o zaman iyi olur. Bak daha karşıdaki evin oraya varıyorlar arkadaşlar. Bir de sinek çokluğu var ya. Koyunlar da kavaklardan ileride. Şimdi koyun buradan dolanıyor. O evin altına doğru eğilecek arkadaşlar. Orada su var. Suyunu alacak hemen. Böyle arkadan baktığım zaman kalan giden daha iyi görünür. Hey! Hey! Ha, ey maşallah be. Arkadaşlar var ya, oyunun keyfine diyecek yok ha. Doydu. Şu anda saat 4. Doydu. 2 saat oldu ben koyunu salalı. Yatmaya başladı. Bir gölge bulan gölgeye sokulup yatıyor. Hey! Arkadaşlar köpekler var ya, şu ilerideki boğaza şey diyoruz, Karahmat Boğazı. Orada su var, şu kavakların dibine. Orada suyu doldurdum. Köpekler bak daha demin işte gittikleri yeni geldiler. Efe ile Garip şurada yatıyor. Ama Paşa ile Garip şu aşağı tarafta suyun içinde yatırlar.
Babi ile Zehir daha yok. Onlar biraz daha genç olduğu için belki de uzağa gitmiş olabilirler. Arkadaşlar burada bir şey var ama. Ne var kızım burada? He? Aç bakayım. Vay be. Ulan ineceksiniz ya. Evvel de belli daha. Şşş. Koyun olduğu yerden geldim. Buraya. Burada tavşan yavrularını yemişler. Göcenleri. Ne? Burada anası kaçmış. Bunun içinde var mı lan? Bakın arkadaşlar burada tavşan tüyleri var. Hayır çık çık paşa. Oradan gördüm. Birini paşa tuttu. Yuttu birini şey. Belki başka varsa bilmem. Vay be. Dek geldim arkadaşlar. Artık ne işte. Şunun içine kaçtım yok. Ardıcığım. Lan paşa sen de avcı oldun ha. Tek gözüyle ne gördün sen tavşan da tuttun. Yapacak bir şey yok. Doğanın kanunu bu. Köpek tutacak, tavşan kaçacak. Ama harbi benim ihtiyar delikanlım herhalde daha aşağıda yatıyor o. Ne oldu lan? <laughs> Hap atar gibi attınız değil mi yavruları?
Vay vay. Vay. Oturalım biraz şuraya, yorulduk ya. Arkadaşlar şurada bir tane kara tavuk yuvası var. İçinde iki tane yumurta vardı. Bakalım aynı kuş üstünde mi? Oyunun çağına kaçıyor ya. Size üstündeki göstermek istedim ama yumurtaları göstereyim size. İki yumurtalı. Her zaman zaten bu araya yapıyor. Geçen sene şuradaydı herhalde, yanlış değilsem. Orada eski yuvası galiba burada. Aynı kuş mu artık ne bileyim. Neredeydi? Bu arada bir yerdeydi arkadaşlar. Geçen seneki yuvası da şu ağaçlarda. Gel! Haydi arka çoban gidelim gayrı. Haydi oğlum gel. Haydi garip gel. Gel paşam haydi gayrı. Gel. Vay aslanım vay. Gel. Haydi gidelim gel.
Bari ot beğenmiyor koyun, ot ot. Kafasını soktuğunda koyun otun içinde kafası görünmüyor ama bak. İlle önce bir gezecek. Yayılacağı yeri şöyle bir dolanacak. Hele şu önde gezenler yok mu? Arkadaki koyun öndeki gitmese orada karnını doyuruyor ama işte öndeki gitti diye o da gidiyor. Şimdi şuraya kadar varsın, geri attığımda mecbur yayılacak. Çebişler artık koyunun arkasından gelmeye başladı.